Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli hocalar ve üniversitemizin enerjik ruhunu taşıyan herkes. Yeni yıl demek, yeni hedefler, yeni heyecanlar ve yeni başlangıçlar demek. Belki daha az ertelemek, belki de biraz daha erken kalkmak. Tamam, o kısmı geçelim ama en önemlisi elimizden gelenin en iyisini yapmak için bir şansımız daha var. Sinop Üniversitesi olarak iki bin yirmi beş yılının ülkemize, siz öğrencilerimize ve tüm insanlığa sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini dileriz. Mutlu yıllar arkadaşlar.
Dünyanın yükünü yazsalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen yüreğimden tut.